Burası Pantelimon Sektör 2'de bulunan parkın oradaki kanal. Şurası diğer evlerin olduğu yere geçen köprü. Şu karşı taraf XXL. Buraya yeni bir bina yapılıyor. Şuraya da yeni bir şey yapılıyor ama karşıda biraz yakınlaştıralım. Burası kilise mi olacak acaba, yoksa düğün salonu gibi bir şey mi, yoksa konferans salonu gibi bir şey mi? Ne olacağını bilmiyorum ama bir şey yapılıyor oraya. Günlerden çarşamba 28 Şubat 2024. Bayağı havalar sıcak ama biraz rüzgar esiyor. Karşıdaki ekrandan görünen yer Delfineli.